Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sual: Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttakin ayet-i kerimesinin cümleleri atıf ile birbiriyle bağlanmamış olması neye binaendir? Cevap: O cümleler arasındaki şiddet-i ittisal, bağlılık ve sarılmaktan bir ayrılık yoktur. Bir ayrılık yoktur ki birbiriyle bağlanmaya lüzum olsun. Zira o cümlelerin her birisi arkadaşlarına hem babadır hem oğul, yani hem delildir hem neticedir. Evet, Elif Lam Mim lisan haliyle hem muarazaya meydan okur hem muciz olduğunu ilan eder. Zalikel kitap hem bütün kitaplara faik olduğunu tasrih eder hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. La raybe fihi hem Kur'an'ın şek ve şüphe yeri olmadığını tasrih eder hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. Huden lil muttakin hem tarik-ı müstakimi irae etmekle muvazzaf olduğunu gösterir hem mücessem bir nur-u hidayet olduğunu ilan eder. İşte bu cümlelerden her birisi ifade ettiği birinci manasıyla arkadaşlarına delil olduğu gibi ikinci manasıyla da onlara neticedir. Sonra bu ayetin şu cümleleri arasında icaza menba, belagata medar olan 12 münasebet, alaka ve bağlılık vardır. Bunlardan misal olarak 3 taneyi zikir, ötekileri de sana havale ederim. 1. Elif Lam Mim bütün muarızları muarızaya davet eder. Öyleyse en yüksek bir kitaptır. Öyleyse bir yakin sadefidir. Zira kitabın kemali yakin iledir. Öyleyse nevi beşer için mücessem bir hidayettir. 2. Zalikel kitap yani emsaline tefevvuk etmiştir. Öyleyse müstesnadır. Çünkü şek ve şüphe yeri değildir. Çünkü müttakilere doğru yolu gösterir. Öyleyse mucizdir. 3. Huden lil muttakin yani tarik-i müstakime irşad eder. Öyleyse yakiniyattandır. Öyleyse mümtazdır. Öyleyse mucizdir. Ey arkadaş, şu huden lil muttakin cümlesindeki nur-u belagat ve hüsnü kelam dört noktadan tezahür etmiştir. 1. Bu cümlede mübteda mahzuftur. Bu hazf cümleyi teşkil eden mübteda ile haber arasındaki ittihad öyle bir dereceye varmış ki sanki mübteda hazf olmayıp haberin içerisine girmiş. Haricen ikisi müttehit oldukları gibi zihnen de müttehit olduklarına işarettir. 2. Hadi yerine hüden yani ismi fail mevkiinde masdarın kullanılması tecessüm eden nur-u hidayetten cevheri Kur'an'ın husule geldiğine işarettir. 3. Hüden'deki tenvini tenkirden anlaşılıyor ki hidayet-i Kur'an öyle ince bir dereceye varmıştır ki hakikati idrak edilemez ve öyle geniş bir sahayı işgal etmiştir ki ihatası ilmen kabil değildir. Çünkü marifenin zıddı olan nekreye şiddeti hafadan Şiddet-i hafadan olur veya kesret-i zuhurdan neşet eder. Buna binaendir ki tenkir bazen tahkiri, bazen tazmini ifade eder. Bazen tazimi ifade eder denilmiştir. 4. Müteaddit kelimelere bedel ismi fail sigasıyla ihtiyar edilen müttakin kelimesiyle yapılan icaz, hidayetin semeresine ve tesirine işaret olduğu gibi hidayetin vücuduna da bir delili innidir. Sual, gayet mahdut az birkaç noktadan beşerin takatinden hariç denilen icazın doğması ihtimali var mıdır? Cevap, maddi ve manevi her şeyde yardımın ve içtimağın büyük kuvvet ve tesiri vardır. Evet, inikas sırrıyla 3 şeyin hüsnü içtima ederse 5 olur. 5 içtima ederse 10 olur. 10 içtima ederse 40 olur. Çünkü her şeyde bir nevi inikas ve bir nevi temessül vardır. Nasıl ki birbirine mukabil tutulan iki aynada çok ayneler görünüyor. Kezalik 2-3 nükte veya 2-3 hüsün içtima ettikleri zaman pek çok nükteler, pek çok hüsünler tevellüd eder. Bu sıra binaendir ki her hüsün sahibinin ve her bir sahibi kemalin emsaliyle içtima etmeye fıtri bir meyli vardır ki içtimaları zamanında hüsünleri, kemalleri bir iken iki olur. Hatta bir taş taşlığıyla beraber kubbeli binalarda ustanın elinden çıkar çıkmaz başını eğer arkadaşıyla birleşmeye meyleder ki sukut tehlikesinden kurtulsunlar. Maalesef insanlar teavün sırrını idrak edememişler. Hiç olmazsa taşlar arasındaki yardım vaziyetinden ders alsınlar. Sual, belagat ve hidayetten maksat hakikati vazıh bir şekilde gösterip fikirleri ve zihinleri ihtilaflardan kurtarmak iken müfessirlerin bu gibi ayetlerde yaptıkları ihtilafat, gösterdikleri ihtimaller, beyan ettikleri ayrı ayrı birbirine uymayan vecihler altında hak ve hakikat ne suretle görülebilir? Cevap, malumdur ki Kur'an-ı Azimüşşan yalnız bir asra değil, bütün asırlara nazil olmuştur. Hem bir tabaka insanlara mahsus değil, bütün tabakat-ı beşere şumulü vardır. Hem bir sınıf insanlara ait değil, bütün beşerin sınıflarına racidir. Binaenaleyh herkes, her tabaka, her zaman fehmine, istidadına göre Kur'an'ın hakaikinden hisse alabilir ve hissedardır. Halbuki nevi beşer derece itibarıyla muhtelif ve zevk cihetiyle mütefavit ve keza meyil, istihsan, lezzet, tabiat itibarıyla birbirine uymuyor. Mesela bir taifenin istihsan ettiği bir şey öteki taifenin zevkine muhaliftir. Bir kavmin meylettiği bir şeyden öteki kavim nefret ediyor. Bu sıra binaendir ki Kur'an-ı Kerim günahların cezası veya hayırların mükafatı hakkında zikrettiği ayetlerde tahsisat yapmamış. Am bir şekilde bırakmıştır ki herkes zevkine göre fehmetsin. Hülasa Kur'an-ı Mucizül Beyan ayetlerini, cümlelerini öyle bir şekilde nazmetmiş ve vaz etmiştir ki her cihetten ihtimal yolları bulunsun ki muhtelif fehimler ve istidatlar zevklerine göre hisselerini alabilsinler. Binaenaleyh ulûm-u Arabiye'nin kaidelerine muvafık ve belagatın prensiplerine uygun ve ilm usule mutabık olmak şartıyla müfessirlerin birbirine muhalif olan beyanatı ve ihtimalleri zamanlara, tabakalara ve fehimlere göre murat ve caizdir diye hükmedilebilir. Bu nükteden anlaşıldı ki Kur'an'ın icaz vecihlerinden biri odur ki nazmı öyle bir üsluptadır ki bütün asırlara, tabakalara intibak edebilir. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Bu cümlenin evvelki cümleyle nazmını icap ettiren münasebet vecihleri ise bu cümle müminleri metheder. Evvelki cümle de Kur'an'ı metheder. Şu her iki medih arasında bir insibap dökülmek vardır ki o onu ister, o onu ister. Çünkü ikinci medih birinci medhin neticesidir ve birinci medhe bir bürhan-ı ilmidir ve hidayetin semeresi ve şahididir ve aynı zamanda hidayete bir yardımcı vazifesi görüyor. Çünkü müminleri methetmekte imana gelmek için bir teşvik vardır. Teşvik ise bir nevi hidayettir. Ellezine ile müttakine arasındaki münasebete gelince bunların biri tahliye, diğeri tahliyedir. Tahliye tathir etmek ve temizlemektir. Tahliye ise tezyin etmek ve süslendirmek manasındadır. Bunlar birbiriyle arkadaş olup burada olduğu gibi daima birbirini takip ediyorlar. Onun için kalp takva ile seyyiattan temizlenir temizlenmez hemen onun ardında iman ile tezyin edilmiş ve süslendirilmiştir. Kur'an-ı Kerim tahliye-i seyyiatı üç mertebesiyle zikretmiştir. Birincisi şirki terk, ikincisi maasiyi terk, üçüncüsü masivaullah'ı terk etmektir. Tahliye ise hasenat ile olur. Hasenat da ya kalp ile olur veya kalıp ve beden ile olur veyahut mal ile olur. Amali kalbinin şemsi imandır. Amali bedeniyenin fihristesi namazdır. Amali maliyenin kutbu zekattır. Sual: اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ hal iktizasına göre icaz ise de aynı manayı ifade eden el-mu'minune kelimesine nazaran itnaptır, uzundur. Evet, el harfi ellezine ile mü'minune kelimesi yu'minune fiiliyle tebdil edilmiştir. Bu itnabın icaza tercih sebebi nedir? El cevap, ellezine esma-i mübhemeden olduğundan onu tayin ve temyiz eden yalnız sılasıdır. Demek bütün kıymet sılasına aittir. Başka sıfatlarında hiç kıymet yoktur. Bu ise burada sılası olan imana büyük bir azamet vermekle insanları iman etmeye teşvik eder. Ama mü'minune kelimesine bedel fiil sigasıyla yu'minune'nin tercihi iman fiilini hayal nazarına gösterip keyfiyetin tasvir edilmesine dahili ve harici delillerin tecellisiyle imanın istimrar ve devam ile teceddüd etmesine işarettir.
Evet, delailin zuhuru nispetinde iman ziyadeleşir, teceddüd eder. Bilgaybi yani nifaksız, ihlas-ı kalp ile iman ediyorlar veya iman edilen şeyler gayb olmakla beraber iman ediyorlar veyahut gaibe veya alemi gayba iman ediyorlar. İman, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ ettiği zaruriyat-ı diniyeyi tafsilen veya ve zaruriyattan gayrısını icmalen tasdik etmekten hasıl olan bir nurdur. Sual, avam-ı nas'tan hakaik-i diniyeyi tabir eden ancak %1'dir. Cevap, tabir etmemesi bilmemesine delil olamaz. Evet, çok defa lisan insanın tasavvuratından incelerini tabirden aciz olduğu gibi kalbindeki ve vicdanındaki inceler de akla görünmez. Hatta belagat dahilerinden Sekkaki gibi bir zat, İmrul Kays veya başka bir bedevinin ibraz ettiği belagat incelerini kavramamıştır. Mahaza imanın var olup olmadığı sorguyla anlaşılır. Mesela ami bir adama bu alem bütün cihetleriyle, eczasıyla kudretinde, tasarrufunda bulunan saniin yarattığı bu alemin bir cihetinde olup olmadığı gibi bir sorgu yapıldığı zaman hiçbir cihette değildir dese kafidir. Çünkü nefi cihetinin onun vicdanında sabit olduğuna delalet eder. İman, Sad-ı Taftazani'nin tefsirine göre Cenab-ı Hakk'ın istediği kulunun kalbine cüz-i ihtiyarının sarfından sonra ilka ettiği bir nurdur denilmiştir. Öyleyse iman şems-i ezeliden vicdan-ı beşere ihsan edilen bir nur ve bir şuadır ki vicdanın iç yüzünü tamamıyla ışıklandırır ve bu sayede bütün kainat ile bir ünsiyet, bir emniyet peyda olur ve her şeyle kesb-i marife eder ve insanın kalbinde öyle bir kuvve-i maneviye husule gelir ki insan o kuvvet ile her musibete, her hadiseye karşı mukavemet edebilir ve öyle bir vüsat ve genişlik verir ki insan o vüsatle geçmiş ve gelecek zamanları yutabilir. Ve keza iman şems-i ezeliden ihsan edilmiş bir nur olduğu gibi saadet-i ebediyeden de bir parıltıdır ve o parıltıyla vicdanında bulunan bütün emel ve istidatlarının tohumları bir şecere-i tuba gibi neşv-ü nemaya başlar, ebed memleketine doğru hareket eder gider. Ve yukimûne salate, bu cümlenin evvelki cümleyle bağlılığı ve münasebeti gün gibi aşikardır. Lakin bedeni ibadet ve taatlerden namazın tahsisi, namazın bütün hasenata fihrist ve örnek olduğuna işarettir. Evet, nasıl ki Fatiha Kur'an'a, insan kainata fihristedir, namaz da hasenata fihristedir. Çünkü namaz, savm, hac, zekat vesaire hakikatleri havi olduğu gibi idrakli ve idraksiz mahlukatın ihtiyari ve fıtri ibadetlerinin numunelerine de şamildir.
Mesela işte secdede, rükûda, kıyamda olan melaikenin ibadetlerini hem taş, ağaç ve hayvanların o ibadetlere benzeyen durumlarını andıran bir ibadettir. Sual, yuqimune'nin fiil sigasıyla zikrinde ne hikmet vardır? Cevap, ruha hayat veren namazın o geniş hareketini ve alemi İslam'a yayılmış olan o intibah-ı ruhaniyi muhataba ihtar edip göstermektir. Ve o güzel vaziyeti ve o muntazam haleti hayale götürüp tasvir etmekle samilerin namaza meylini ikaz edip arttırmaktır. Evet, dağınık bir vaziyette bulunan efradı büyük bir sevinçle içtimaya sevk ettiren malum aletin sesi gibi alem sahrasında dağılmış insanları cemaate davet eden ezan-ı Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam o tatlı sesiyle ibadete ve cemaate bir meyil, bir şevk husule gelir. Bir şevk husule gelir. Sual, yusellûne kelimesine bedel itnaplı yuqimûne salatenin zikrinde ne hikmet vardır? Cevap, namazda lazım olan tadil-i erkan, müdavemet, muhafaza gibi ikamenin manalarını müraat etmeye işarettir. Arkadaş, namaz kul ile Allah arasında yüksek bir nispet ve ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu celp ve cezbetmek namazın şenindendir. Namazın erkanı Fütuhat-ı Mekkiye'nin şerh ettiği gibi öyle esrarı havidir ki her vicdanın muhabbetini celbetmek namazın şenindendir. Namaz Halık-ı Zülcelal tarafından her 24 saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Bu davetin şenindendir ki her kalp kemal-i şevk ve iştiyakla icabet etsin ve miraçvari olan o yüksek münacata mazhar olsun. Namaz kalplerde azamet-i ilahiyeyi tespit ve idame ve akılları ona tevcih ettirmekle adalet-i ilahiyenin kanununa itaat ve nizam-ı Rabbaniye imtisal ettirmek için yegane ilahi bir vesiledir. Zaten insan medeni olduğu cihetle şahsi ve içtimai hayatını kurtarmak için o kanunu ilahiye muhtaçtır. O vesileye müraat etmeyen veya tembellikle namazı terk eden veyahut kıymetini bilmeyen ne kadar cahil, ne derece hasir, ne kadar zararlı olduğunu bilahare anlar ama iş işten geçer. Ve mimma razaknahum yunfikun. Bu kelamın makabliyle nazmını icap ettiren münasebet ise <clears throat> namaz imadüddin yani dinin direği ve kıvamı olduğu gibi zekat da İslam'ın kantarası yani köprüsüdür. Demek birisi dini, diğeri asayişi muhafaza eden ilahi iki esastırlar. Bunun için birbiriyle bağlanmışlardır. Zekat ile sadakanın layık oldukları mevkilerini bulmak için birkaç şart vardır. 1. Sadakayı vermekte israf olmaması. 2. Başkasından alıp başkasına vermek suretiyle halkın malından olmayıp kendi malından olması. 3. Minnetle inamın bozulmaması. 4. Fakir olmak korkusuyla sadakanın terk edilmemesi. 5. Sadakanın yalnız mala ve paraya münhasır olmadığı bilinmesiyle ilim, fikir, kuvvet, amel gibi şeylerde de muhtaç olanlara sadakanın verilmesi.
6. Sadakayı alan adam o sadakayı sefaatte değil, hacat-ı zaruriyesinde sarf etmesi lazımdır. Kur'an-ı Kerim bu şartları, bu nükteleri insanlara sadaka olarak ihsan ve ihsas etmek için yüzekkûne veya yeteseddakûne veyahut yu'tûne zekate gibi icazlı bir ifadeyi terk edip ve mimma razaknahum yunfikûn gibi itnaplı bir cümleyi ihtiyar etmiştir. Bir tebizi ifade eden min israfın reddine, 2. Mimmanın takdimi sadakanın kendi malından olduğuna, 3. Razakna minnetin olmamasına çünkü veren Allah'tır, kul ise bir vasıtadır. 4. Rızkın naya olan isnadı fakirlikten korkulmamasına, 5. Rızkın am ve mutlak olarak zikredilmesi sadakanın ilim ve fikir gibi şeylere de şamil olmasına, 6. Nefaka maddesi alanın sefahate değil hacat zaruriyesine sarf etmesine işaretlerdir. Bütün muavenet ve yardım nevilerini havi olan zekat hakkında sahih olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan "Ez-zekatu kanteretül İslam" hadisi şerifi mervidir. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Zira yardım vasıtası zekattır. İnsanların heyeti içtimaiyesinde intizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Alem-i beşerde hayat-ı içtimaiyenin hayatı muavenet, alem-i beşerde hayat-ı içtimaiyenin hayatı muavenetten doğar. İnsanların terakkiyatına engel olan isyanlardan, ihtilallerden, ihtilaflardan meydana gelen felaketlerin tiryakı, ilacı muavenettir. Evet, zekatın vücubu ile ribanın hürmetinde büyük bir hikmet, yüksek bir maslahat, geniş bir rahmet vardır. Evet, eğer tarihi bir nazarla sayfa-i aleme bakacak olursan ve o sayfayı lekelendiren beşerin mesavisine, hatalarına dikkat edersen, heyet-i içtimaiyede görünen ihtilaller, fesatlar ve bütün ahlak-ı rezilerin iki kelimeden doğduğunu görürsün. Birisi ben tok olayım da başkası açlığından ölürse ölsün bana ne? İkincisi sen zahmetler içinde boğul ki ben nimetler ve lezzetler içinde rahat edeyim. Alem-i insaniyeti zelzelelere maruz bırakmakla yıkılmaya yaklaştıran birinci kelimeyi sildiren ancak zekattır. Nevi beşeri umumi felaketlere sürükleyen ve Bolşevikliğe sevk edip terakkiyatı asayişi mahveden ikinci kelimeyi kökünden kesip atan hürmeti ribadır. Arkadaş, heyet-i içtimaiyenin hayatını koruyan intizamın en büyük şartı insanların tabakaları arasında boşluk kalmamasıdır. Havas kısmı avamdan, zengin kısmı fukaradan hattı muvasalayı kesecek derecede uzaklaşmamaları lazımdır.
Bu tabakalar arasında muvasalayı temin eden zekat ve muavenettir. Halbuki vücub-ı zekat ile hürmet-i ribaya müraat etmediklerinden tabakalar arası gittikçe gerginleşir, hatt-ı muvasala kesilir, sıla-i rahim kalmaz. Bu yüzdendir ki aşağı tabakadan yukarı tabakaya ihtiram, itaat, muhabbet yerine ihtilas sadaları, haset bağırtıları, kin ve nefret vaveylaları yükselir. Kezalik yüksek tabakadan aşağı tabakaya merhamet, ihsan, taltif yerine zulüm ateşleri, tahakkümler, şimşek gibi tahkirler yağıyor. Maalesef tabakayı havastaki meziyetler tevazu ve terahuma sebep iken tekebbür ve gurura bahis oluyor. Tabakayı fukaradaki acz ve fakirlik ihsan ve merhameti mucib iken esaret ve sefaleti intac ediyor. Eğer bu söylediklerimi bir şahit istersen alem-i medeniyette bak, istediğin kadar şahitler mevcuttur. Hülasa tabakalar arasında musalahanın temini ve münasebetin tesisi ancak ve ancak erkan-ı İslamiyeden olan zekat ve zekatın yavruları olan sadaka ve teberruatın heyet-i içtimaiyece yüksek bir düstur ittihaz edilmesiyle olur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.